Bu videoda sizlere sıfırdan hızlıca bir YouTube kanalı nasıl açılır bunu göstereceğim. Bunun gibi YouTube eğitimlerinin devamını istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenebilirsiniz. Videoya başlamadan hemen önce sizlere çok küçük bir duyurum var. Eğitim setimizin içerisinde baştan sona YouTube'da kanal açıp içerik yüklemekten tutun, para kazanma ve video oluşturmaya kadar tüm konular bulunuyor. Ayrıca şu an eğitim setimizi satın alanlara yeni çıkardığımız iki e-kitabımızı da hediye ediyoruz. Benimle birebir danışmanlık ve Discord sunucumuzla alakalı daha fazla bilgi almak istiyorsanız açıklama kısmındaki bağlantıya tıklayabilirsiniz. Şimdi hemen başlayalım. Evet, birinci adımımız içeriği belirleme. Şimdi yapay zeka ile bir YouTube kanalı açarken arkadaşlar yapacağımız ilk işlem ChatGPT'ye YouTube'da yüzümüzü göstermeden nasıl videolar yapabiliriz diye sormak olacak. Şimdi hemen ChatGPT'ye geldim ve şu promptu yazdım arkadaşlar. YouTube'da yüzümü göstermeden para kazanabileceğim 100 tane niş fikri ver dedim. Hemen Enter'a basıyorum ve ChatGPT şimdi bizlere YouTube'da yüzümüzü göstermeden yapabileceğimiz 100 tane içerik fikri verecek arkadaşlar. Bunların her biri tabii ki aslında genellikle klasik fikirler oluyor. Sizler daha farklı fikirler, daha niş fikirler istiyorsanız eğer benim e-kitabımda vermiş olduğum 50 tane niş fikrine bakabilirsiniz. Hem orada ortalama ne kadar para kazanırsınız, evergreen mi değil mi, bunun gibi farklı metrikler de ekledim. Daha detaylı bir liste hazırladım sizler için. Ama buradan da yani ChatGPT'den de tabii ki yardım alabilirsiniz. YouTube kanalı başlatırken yapacağımız ilk işlem niş belirlemek. Yani ne tür içerikler yapacağız, nasıl bir kanala sahip olmak istiyoruz, bunu belirlememiz gerekiyor. Şimdi devam ettiriyorum. 33 tane verdi. Devam etmesini söyledim ve şimdi bize hala içerik fikri, niş fikri vermeye devam ediyor ChatGPT. Evet, sonunda bitti. Bayağı bir bekletti bizi ve bize tam 100 tane YouTube'da yüzümüzü göstermeden yapabileceğimiz içerik fikri verdi arkadaşlar ChatGPT. Şu an siz de görüyorsunuz zaten. Bunlar dediğim gibi genellikle çok bilinen, çok yaygın nişler. Tabii ki bunların arasında sizin dikkatinizi çeken, sizin ilginizi çeken ve yapabileceğinizi düşündüğünüz fikri belirleyip başlayabilirsiniz. Şimdi mesela ben buradan bir tane niş fikrini beğendim ve kanalımın içeriğini belirledim. Örnek veriyorum, ben arabalarla ilgili bir YouTube kanalı başlatmak istiyorum. İlk adımımız tamamlandı. Nişimizi belirledik. İkinci adım kanal adı belirleme. Kanalımızın adı aslında önemli arkadaşlar. Hani gerçekten uzun vadede kaliteli ve düzenli gelir elde etmek istediğimiz bir kanal olacaksa bu kanalımızın adı önemli. Çünkü markalaşma açısından, akılda kalıcılık açısından kanal adını düzgün belirlememiz gerekir. Ama sizin amacınız farklıysa kanal adınızın çok fazla bir önemi yok. Şimdi yine ChatGPT'ye geldim arkadaşlar ve şöyle bir prompt yazıyorum. Arabalar ile ilgili içerikler üreteceğim bir YouTube kanalı açacağım. Buna uygun 50 tane isim önerisi ver. Enter'a basıyorum ve bakalım bize nasıl isimler önerecek. Görmüş olduğunuz gibi şu anda başladı ve bu arada gayet de güzel isimler var arkadaşlar. Gerçekten yaratıcı isimler. Bence gerçekten akılda kalıcı ve başarılı isimler önerdi bize ChatGPT. Bunlardan tabii ki seçebilirsiniz ama bence ilham almaya çalışın. Yani buradaki kelimelerden yine kendiniz bir isim üretirseniz eğer bence çok daha iyi olur. Yani direkt ChatGPT'den almak yerine Buradan sadece ilham alırsınız. Daha sonra kendi isminizi kendiniz belirlersiniz. Şimdi mesela ben şu anki kanalım gibi bir kanal yapmak istiyorum. Yani internetten para kazanma ile ilgili videolar paylaşacağım bir kanal başlatmak istiyorum. Tekrardan ChatGPT'ye yazıyorum arkadaşlar. Bu sefer baştaki kelimeyi değiştirdim. Yani araba kanalı değil de internetten para kazanma ile ilgili dedim. Ve bakalım bize nasıl fikirler sunacak. Ve 50 tane kanal ismi tekrardan bize sundu arkadaşlar. Ve gerçekten çok güzel isimler. Akılda kalıcı ve markalaştırılabilecek isimler. Gördüğünüz gibi mesela bak şu çok hoşuma gitti. İnternet incisi, kazanç kapısı. Bunlar var mı yok mu tam bilmiyorum tabii ama eğer bu isimleri kullanan herhangi bir şirket veya herhangi bir YouTube kanalı yoksa bence kesinlikle kullanılabilir. Kazançlı klavye vesaire çok güzel gerçekten. Bunları kullanabilirsiniz. Ben mesela buradaki ismi beğendim arkadaşlar. Para Pusulası ismini beğendim. Bu büyük ihtimalle kullanılıyordur ama ben şimdi zaten size örnek verdiğim için Para Pusulası ismini kullanarak bir YouTube kanalı açacağız. Evet, şimdi sizlerle hemen bir YouTube kanalı açıyoruz. Adımızı soyadımızı hemen girelim. Gmail adresimizi belirlememiz lazım. Ben yine Para Pusulası adını kullanarak yapacağım. Ve gördüğünüz gibi şimdi Gmail hesabımızı açtık arkadaşlar. Parapusulasitv@gmail.com diye bir Gmail hesabı açtık. Şimdi kanalımızı oluşturacağız. Hemen altta Create a Channel yazıyor. Tıklayalım ve kanalımızı hemen açalım. Kanalımızın adı Para Pusulası olacak. Kullanıcı adını da Para Pusulası büyük bir ihtimalle kullanılıyordur. O yüzden ya sonuna ya da başına, ama başına bence eklemeyin. Sonuna bir şeyler ekleyebilirsiniz. Tabi isminiz kullanılıyorsa arkadaşlar. Mesela Para Pusulası yazalım şu şekilde. Baktığımız zaman kullanılıyor tabii ki. Ben kanalımın kullanıcı adını Para Pusulası TV yapıyorum arkadaşlar. Bu şu anda kullanılabiliyor. Para Pusulası 0 yazdım, kullanılıyormuş. Para Pusulası 1 yazdım, o da kullanılıyormuş. Daha az kullanılan bir isim belirlerseniz eğer böyle sıkıntılar yaşamazsınız. Ben videoda olduğum için buralara çok fazla kafamı yormuyorum. Ama siz tabii ki buralarda biraz daha dikkatli olun arkadaşlar. Şimdi Para Pusulası TV kullanıcı adıyla beraber kanalımızı açıyoruz. Hemen Create Channel'a basıyorum ve gördüğünüz gibi YouTube kanalımızı açtık. Şimdi tabii ki kanalımıza bir profil resmi ve banner yapmamız gerekiyor. Bunun için de tabii ki Canva'yı kullanabiliriz. Canva'da gerçekten çok fazla kullanabileceğiniz profil resmi ve banner template'i bulunuyor arkadaşlar. Bunları tamamen ücretsiz bir şekilde Canva'da kullanabiliyorsunuz. Hemen ben bu arama kısmına YouTube Channel logo yazıyorum arkadaşlar ve hemen Enter'a basıyorum. Gördüğünüz gibi karşımıza birçok seçenek çıktı. Şimdi biz bunlardan düzenleyerek kullanabiliriz. Mesela şunu beğendim arkadaşlar. Hemen tıklıyorum ve düzenleye basıyorum. Şu anda düzenleme ekranımız açıldı. Bu tabii çok basit bir logo. Aslında bunu kendiniz de yapabilirsiniz ama hani Photoshop'la falan uğraşmanıza hiç gerek kalmadan canva.com adresine gidip bunu zaten yapabiliyorsunuz arkadaşlar. O yüzden bir daha boş boşuna hani Photoshop'u kuracaksınız, Photoshop'u öğreneceksiniz. Bunlarla hiç uğraşmanıza gerek yok. Artık sadece web sitelerini kullanarak bile bir YouTube kanalını hızlıca başlatabiliyorsunuz. Buradaki yazıyı hemen düzenleyelim arkadaşlar. Şöyle para pusulası yazdım. Bunu hemen biraz daha düzenleyelim. Şöyle tam ortaya koyabiliriz. Biraz daha küçültmemiz lazım yazıyı tabii. Bizim ismimiz biraz büyük geldi. Buradan puntomuzu düşürebiliriz. Şöyle 140 yapsak herhalde güzel olabilir. Buradan fontu da değiştirebiliriz bu arada. Bakın böyle bir font buldum mesela. Bu font hoşuma gitti.
Diğerlerinden daha farklı duruyor. Mesela yani kanalınızın profil resmine bunu koyabilirsiniz. Tabi buradaki design kısmına geldiğiniz zaman daha bir sürü farklı template var arkadaşlar. Bunları da kullanmanız mümkün. Hani ben en basitlerden biri bu olduğu için bunu seçtim. Bence basit olmanızda fayda var. Ne kadar sade, ne kadar basit o kadar iyi bence. Şu kısımdan arka plan rengini de değiştirebiliriz. Mesela parayla ilgili bir kanal olacağı için arka planı yeşil yapabiliriz. Ya bunlar tamamen size kalmış arkadaşlar. Ben dediğim gibi şu an videoda olduğum için çok fazla üzerine düşmüyorum. Ama siz de bence böyle basit, çok fazla üzerine düşünmeden logo ve banner tasarımı yapabilirsiniz. Peki tasarımınız bitti, profil resminizi yaptınız, nasıl indireceksiniz? Hemen sağ üstte share butonu var arkadaşlar. Buradan download'a basıyorsunuz. Tekrardan aşağıda bulunan download'a bastığınız zaman arkadaşlar hemen indirebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi ben indirdim şu anda bilgisayarımda ve istediğim gibi kullanabilirim. Şimdi tekrardan Canva'nın arama kısmına geldik. YouTube Channel Banner yazdım bu sefer arkadaşlar. Bir banner template bulmamız lazım. Yine en basitlerden birini şöyle seçelim. Mesela şu olabilir. Bunun üzerindeki yazıları hemen düzenleyelim. Böyle bir fontu var. Tabii bu fontu yine değiştireyim ben en iyisi. Evet, şu şekilde ismimizi tekrardan buraya yerleştirdik. Altındaki yazıyı düzenleyebiliriz. Evet, böyle bir alt yazı koydum bir de arkadaşlar. Hemen şöyle ortalayalım. Gördüğünüz gibi bannerımız da bu şekilde oldu. Şöyle arka plan rengini de değiştirdim. Tamamdır. Şimdi kanalımıza bu profil resmini ve banner'ı eklememiz lazım. Hemen kanalımızı düzenleyelim. YouTube Studio'ya girdikten sonra arkadaşlar sol kısımda Customization yani kişiselleştirme yazar siz Türkçe kullanıyorsanız eğer. Daha sonra buradan markalaştırmaya basacaksınız, yani branding'e basacaksınız ve karşımıza profil resmi ve banner ekleyebileceğimiz alan geliyor. Şimdi hemen ekleyelim. Gördüğünüz gibi profil resmimizi ve banner'ımızı ekledik arkadaşlar. Ne kadar uyumlu oldu, ne kadar iyi oldu artık orası size kalmış. Bence tabii ki çok güzel olmadı ama tekrar söylüyorum. Çünkü bununla alakalı yorumlar atıyorsunuz bazen. Ben tekrar söylüyorum. Videoda olduğumdan dolayı üstüne düşmüyorum arkadaşlar. Sadece size örnek veriyorum. Sizler tabii ki çok daha iyisini, çok daha iyi renk kombinasyonlarını yaparak bu profil resmi ve banner'ı ayarlayabilirsiniz. Ekledikten sonra yayınlaya basıyorum arkadaşlar ve evet, gördüğünüz gibi kanalımızın şu anda banner'ını ve profil resmini hızlı bir şekilde Canva'dan yapmış olduk. Peki şimdi sırada ne var? Arkadaşlar sırada kanalımızın hakkında kısmını yazdırmak var. Yani şu kısım. Kanalda şuraya tıkladığınız zaman bir hakkında yazısı çıkıyor arkadaşlar. Bunu yazmamız lazım. Bunu da tabii ki yine ChatGPT'den yazdırabiliriz. Tekrar ChatGPT'ye geliyorum ve prompt kısmına şunu yazıyorum. İnternetten para kazanma ile ilgili videolar paylaşacağım YouTube kanalım için bir hakkında yazısı yaz diyorum arkadaşlar. Bunu yazdığımız zaman bakalım bize nasıl bir cevap verecek. Ne kadarını kanalımızda kullanabileceğiz. Hemen bakalım. Evet, şimdi bitirdi. Bayağı uzun bir hakkında yazısı yazdı arkadaşlar. Bizim tabii bunun tamamını kullanmamıza hiç gerek yok. Sadece belli kısımlarını alacağız ve kanalımızda kullanacağız. Şöyle bu yazıyı öncelikle bir tamamen alalım, kopyalayalım ve kanalımızın hakkında kısmına yapıştıralım. Şimdi zaten bu kadar uzun bir yazıyı YouTube kabul etmiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi en fazla 1000 karakter olması gerekiyor. Ben şimdi hemen bunu hızlıca düzenliyorum arkadaşlar. Evet, hakkında kısmını düzenledim arkadaşlar. Az önce bayağı uzun bir yazı vermişti ChatGPT bizlere. Burada ne gibi değişiklikler yaptım? Bazı fazla cümleler vardı. Onları hemen sildim.
Daha sonra kanal adını düzenledim. Burada farklı bir kanal adı yazıyordu. Biz bunu kendi kanalımızın adıyla değiştirdik. Daha sonra mesela şunu yapabilirsiniz. Ben yapmadım ama sizler yapabilirsiniz. Burada kanalda ne tür içeriklerin paylaşılacağı hakkında bir metin vermiş bize. Siz buradaki konuları değiştirebilirsiniz. Yani kanalınızda ne tür içerikler paylaşacaksanız buraya yazabilirsiniz. Örneğin ben bu kanalda yatırım, birikim, tasarruf bunun gibi konular hakkında videolar paylaşacaksam buradakileri sileceğim. Yani online gelir kaynakları, iş fırsatları, girişimcilik vesaire bunları sileceğim. Onun yerine kendi kanalımda ne tür videolar paylaşacaksam, hangi konuları paylaşacaksam bunları ekleyeceğim. Bunun gibi değişiklikler yaparak bu hakkında kısmını da bu şekilde tamamlayabilirsiniz. Hakkında kısmını da yazdık. Buradan yine yayınlaya basıyorum arkadaşlar. Kanalımızın hakkında kısmı görmüş olduğunuz gibi bu şekilde hazırlanmış oldu. Bence gayet güzel ve kaliteli durdu. Şimdi geldik bir sonraki adıma. Bir sonraki adım da arkadaşlar tabii ki kanal güvenliğini sağlama. Bunu her YouTube kanalının yapması gerekiyor. Bunu yapmadan zaten özelliklere erişemiyorsunuz ve doğru düzgün YouTube'da videolarınızı paylaşamıyorsunuz. Bunu yapabilmek için de arkadaşlar yine YouTube Studio'dayken alt kısımda bulunan Settings'e geliyoruz. Kanala tıkladıktan sonra şöyle geliyoruz ve burada ikinci ve üçüncü seçenekleri aktifleştirmemiz gerekiyor. İkinciyi aktifleştirebilmek için arkadaşlar telefon numaranızla doğrulama yapıyorsunuz. Üçüncüyü aktifleştirebilmek için de sizden YouTube videolu doğrulama veya kimlik görseli istiyor. Ama benim size önerim en hızlı şekilde onaylanan yol şu arkadaşlar: videolu doğrulama. Ben genellikle videolu doğrulama şeklinde kanallarımı onaylıyorum ve en fazla şimdiye kadar bir gün sürdü arkadaşlar onaylanması. Bunları kesinlikle yapmanız gerekiyor. Zaten bunları yapmazsanız eğer arkadaşlar gördüğünüz gibi bu özelliklerin hiçbirine erişemiyorsunuz. Yani burada bir sürü özellik var arkadaşlar. En basitinden 15 dakikadan uzun videolar paylaşamıyorsunuz. Küçük resim ekleyemiyorsunuz ve canlı yayın yapamıyorsunuz. En basiti bunlar. Bu yüzden bu özellikleri kesinlikle kanalınızda aktifleştirmeniz gerekiyor. Bir sonraki konu ise arkadaşlar yükleme varsayılanları. Yüklediğimiz her videoda aynı açıklamanın gelmesini istiyorsak bunu da eklememiz gerekiyor. Settings'e tekrardan geliyorum. Burada arkadaşlar yükleme varsayılanları yazıyor. Buraya geliyorum ve açıklama kısmımız var. Biz buraya ne yazarsak yükleyeceğimiz her videonun açıklama kısmı otomatik olarak buradakiyle eşleşecek. Burada görünürlüğü gizli olarak tutabilirsiniz arkadaşlar. Videolarınızı ilk yüklediğinizde nasıl gözükmesini istiyorsanız onu seçin. Bence gizli olarak kalması lazım ilk başta. Videonun özelliklerinde de yapmamız gereken ne var? Kategoriyi seçebilirsiniz. Buradan ben mesela eğitimi seçiyorum. Hani bunlar ne için arkadaşlar? Siz her video yüklediğinizde bunlarla uğraşmayın diye otomatik olarak yüklediğiniz videoda bu özellikler eşleştirilmiş şekilde gelecek. Buradan video dilinizi seçin. Türkçeyi seçiyorum. Başlık ve açıklama dili olarak da tekrardan buradan Türkçeyi seçiyorum. Evet, şu an sadece açıklama kısmı kaldı. Bunu da hemen ChatGPT'ye yazdıralım. Evet, şimdi ChatGPT'ye şöyle bir prompt yazdım arkadaşlar. Böyle bir video yaptım. İşte YouTube videomda kullanabileceğim abone olmalarını hatırlattığım bir açıklama yazısı yaz dedim. Ve bana böyle bir açıklama verdi. Şimdi biz buradan nereleri alabiliriz? Şöyle baktığım zaman şurayı şu şekilde alabiliriz. Kanalıma geldim ve buraya yapıştırdım. Evet, açıklama kısmını bu şekilde düzenledim arkadaşlar.
Kanalıma abone olarak yatırım, tasarruf ve birikim ile ilgili konular hakkında finansal özgürlüğe giden yolda size rehberlik edecek birçok değerli içeriği kaçırmayacaksınız gibi. Bu şekilde birazcık düzenledim. Burayı da böyle ikiye ayırdım. Siz burada emojileri de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Açıklama kısmında emoji kullanmak gerçekten çok dikkat çekici olabiliyor. Mesela benim bir videomdaki açıklama kısmına şöyle bakalım. Benim kullandığım açıklama yıllardır aynı aslında arkadaşlar. İlk satıra bu videomda diye başlıyorum. Daha sonra videoda ne anlattığımı çok kısa bir şekilde yazıyorum. Onun hemen altında işte ürünlerimi koyuyorum. Videoda bahsettiğim siteler varsa eğer bu siteleri buraya ekliyorum. Daha sonra Instagram hesabımı eklemişim. Reklam ve işbirliği için mail adresimi eklemişim. Burada bir beğenme ve kanala abone olmayı unutmayın diye bir hatırlatma yapmışım. En altta da zaten bölümleri eklemişim arkadaşlar, videonun bölümlerini. Siz de isterseniz buradan da yararlanabilirsiniz. Yani benim kanalımdaki açıklamadan da yararlanabilirsiniz. Bu şekilde açıklama yazınızdaki cümlelerin başlarına bu şekilde böyle emojiler ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Bunları kullanmak da dediğim gibi biraz daha dikkat çekici oluyor. Bu şekilde kullanmanızda herhangi bir sakınca yok. Bir de tabii ki az önce gösterdiğim gibi Instagram hesabınızı ekleyebilirsiniz veya ürününüz varsa ürünlerinizi ekleyebilirsiniz. Bu şekilde yaptıktan sonra kaydede basıyoruz arkadaşlar ve yükleme varsayılanlarımız da tamam. Şu anda kanalımızın önemli kısımlarını halletmiş olduk. Birkaç ufak tefek daha ayarlama var tabii ki. Bunları da yaptıktan sonra kanalımız artık video yüklemeye hazır hale gelecek ve yapay zekanın da yardımıyla çok hızlı bir şekilde kanalımızı video yüklemeye hazır hale getirmiş olduk. Umarım bu video sizler için faydalı olmuştur. Aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.